Ben size günümüzün rahatsızlığı olan özellikle şeker hastalığından bahsetmek istiyorum. Şeker hastalığına bu kadar artmasının sebebi nedir? Neden nedir?
Öyle mi? Okey. Şeker hastalığının sebebi nedir? Şimdi bağırsak florası bozulduğu zaman bağırsaktaki faydalı bakteriler azaldığı, zararlı bakteri ve mantarlar çoğaldığı zaman zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretiyor. Toksik madde. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik madde nereye gidiyor? Bir, bağırsakları yakıyor. İki, emilerek karaciğere gelen toksik maddeler karaciğer yoruyor. Karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtmak için aşırı miktarda ne harcıyor? B6 vitamini, B12 vitamini ve folik asit. Karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtmakta zorlanıyor, yoruluyor, yağlanıyor. Arıtamadığı toksik maddeler kanda dolaşıyor. Zamanla pankreasa zarar veriyor. Pankreas da yağlanır.
Evet.
Pankreas yağlanırsa ne olur? Pankreası dil gibi bir organ. İçerisinde, üzerinde beta hücreleri var. Beta hücrelerine Langhans selin denir. Yani bunlar adacık hücresi denir.
Evet.
Bunlar insülin salgılar. Aslında pankreas 1 litreye yakın sindirim salgısı salgılar. Bunlardan sadece %2'si insülindir. Geri kalanı lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler. Şimdi beta hücreleri yani adacık hücreleri jelibon gibi yumuşak hücreler diğer hücrelerden farklı. Pankreasın içerisindeki bu dağınık olduğu için adacık hücreleri denir. Bu hücreler şöyle biraz sıkıştığı zaman ne olur? Küser. <laughs> İnsülin salgılamaz. Ben salgılamıyorum insülin, ne yaparsan yap der. Bitti gitti. Hiçbir şey yapamazsın.
Bitkilerden çözüm bulabilir miyiz şeker hastalığı?
Evet, bitkilerden çözüm bulabiliriz. Nedir? Gurmar. Bu bitki Hindistan'da yetişen bir sarmaşık. Hintliler buna şeker sıfırlayan anlamında ne derler? Gurmar. Gymnema sylvestris Latincesi. Gurmar şeker hastalığına karşı dünyada en etkili bitkidir. Bununla ilgili Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi 4565 hasta üzerinde denenmiştir.
Evet.
Harvard Üniversitesi önce şekere karşı etkili olduğu iddia edilen 108 bitkiyi incelemişler. Yani antidiyabet özelliklere sahip, şekeri önleyici, şekere karşı etkili bitki 108 bitki içerisinde Gymnema sylvestris'in yani gurmarın en etkili bitki olduğu anlaşılmış ve bununla ilgili klinik araştırmalar yapıldıktan, etkisi ispat edildikten sonra piyasada birçok ürün gurmarla ilgili üretilmiştir. Biz de Gurmar Forte ürettik. Gurmar Forte nedir? Gurmar Forte sadece gurmar ekstraktı değil. Ha, bizim üretmiş olduğumuz gurmar piyasadakilerden farklı. Neden?
A şirketi, B şirketi, C şirketi. Beni ilgilendirmiyor. Diğer şirketlerin bazıları, hepsi değil. Ne yapıyor? Gurmarı alıyor, sarmaşık yaprağını öğütüyor, değirmende kapsül yapıyor. Bu olmaz. Neden? Çünkü bunun birleşimindeki cinnamik asit, pankreası çalıştıran, insülin salgılamasını sağlayan etken madde %2, %3.
Evet.
Siz bunun otu öğüterek, yaprağı öğüterek kapsül yapamazsınız, draje yapamazsınız, hap yapamazsınız. Etkisi çok az olur. Neden yapabilirsiniz? Ekstresinden, damıtılarak elde edilen bitki özütünden. Biz bunun ekstresinden bir, ama 19 çeşit bitki var. Sadece gurmar değil. Bunun birleşiminde keçi sedefi, kara hindaba, yaban mersini yaprağı, zeytin yaprağı, laden gülü, 19 çeşit bitkinin ekstresi var.
Bir araya gelmesinden oluşuyor bu şifa.
Şöyle çok özel bir formül.
Evet.
Şekere karşı dünyada en etkili bitkilerin özütünden elde edilen bir formüldür. Gurmar, şekere karşı. Klinik araştırmalarla etkisi ispat edilmiştir. Mesela bir beyefendi geldi bize, şekere yakalanmış tip 1. Ne oldu? 15 gün kullandı, rahatladı, insüline yeni başlamış, insülini bıraktı.
Evet.
Yani insüline yeni başlamışsa kişi veya insüline başlamamış da tablet, hap kullanıyorsa iyileşmesi daha kolay. Yeni başlamıştı. Hemen tedbir alırsa, ne kadar erken başlarsa kullanmaya o kadar kısa sürede iyileşir. İyileşme süreci rahatsızlık başlar başlamaz teşhis edilir edilmez başlamasıdır.